Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağımın balkonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hanenizden huzuru, sağlığı, afiyeti, bereketi hiç eksik etmesin dileği ile. Evet, bugün kohlera hakkında çok aşırı yorum aldığım için tekrar kohleranın videosunu çekmek istedim. Kohleranın bakımı nasıl olmalı? Nasıl bir yerde konumlandırmalıyız? Nasıl çoğaltmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Evet, kohleranın konumu ilk etapta böyle hafif rüzgar alan bir yerde bulundurur iseniz hem rizom verimi yani fide verimi fazla olacaktır. Hem de yaprakları ve de çiçekleri daha da çok çiçek açacaktır sevgili arkadaşlar. Kesinlikle ve de kesinlikle dikey yakıcı güneşin karşısında bulundurmayınız. Eğer dikey yakıcı bir güneşin karşısında yani güneş alan bir yerde konumlandırır iseniz kesinlikle kohleralardan ya da Japon küpelisinden bu performansı alamazsınız. Kohlera adı üstünde küpeli çiçeği olduğu için kohlera hafif rüzgarı sever. Kohlera böyle yarı gölge olan yerleri çok sever. Konum olarak bu şekilde böyle bir yerde bulundurmalısınız ki sizin karşınıza böyle demet demet gelebilsin. Evet, şöyle geriden gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, burası bir saksı. Buradan böyle başlayıp böyle geliyor. Gördüğünüz gibi. Saksısının numarası nasıl olmalı? İlk etapta bundan bahsedelim. İlk etapta böyle küçük bir saksıya dikmenizi tavsiye ederim. Mesela şöyle bir numara. Bakın şöyle bir numaralı saksıya diker iseniz çok çabuk, daha çok çabuk köklenecektir. Ondan sonra saksısını kademe kademe aşamalı olarak bir büyüğünü alabilirsiniz. Ben şu anki benim saksım 5 numara saksıda. Bakın ben bunu dökmüş olsam içinde bir sürü fidesi yani rizomu var. Zaten rizomundan kendi içinden tekrar fide olaraktan rizomları patlıyor. Bakın arkadaşlar, mesela şunun altında bir rizom var. Bu bir fide. Çiçekçilerde kohlera kolay kolay bulunmuyor ama bazı çiçekçilerde arada böyle bulabilirsiniz. Ben Konya'da bir iki çiçekçide gördüm. Genelde böyle konudan komşudan temin edebilirsiniz bulur iseniz. Farklı renkleri var. Gerçekten farklı renkleri de çok güzel. Pembesini ben çok istiyorum. İnşallah bir gün olup pembesini de alıp koleksiyonuma koymayı isterim Allah'ın izniyle. Evet, böyle bakın arkadaşlar, ben şöyle gösteriyorum. Bakın şurası benim balkon camım. Camı açtığım zaman, iki camı şöyle karşılıklı açtığım zaman arası ceyran yapıyor. Bu yaprakları böyle çiçekleri hafiften sallandığı zaman gerçekten çiçek verimi daha yüksek oluyor. Yani çiçek verme kalitesi daha yüksek oluyor. Suyunu nasıl vermeliyiz? Bundan bahsedelim. Suyu seviyor. Kürleri gerçekten çok seviyor. Kürleri verdiğiniz zaman hiç inkar etmiyor arkadaşlar. Kürlerini hiç ihmal etmeyin.
Evet, kür demişken şimdi buyurun kürümüze. Bakın arkadaşlar, ben şöyle bir çay bardağı, bakın akşamdan kalan çayı ne yapacağım sevgili dostlar? Şimdi ben biraz önce suyunu verdim. Normalde ne yapmamız gerekiyor? Şu bir çay bardağı suyu, çayı yani çay demini 1 litre suyun içine karıştırıyoruz. Direkt çiçeğimize döküyoruz. Hatta ben de size uygulamalar olarak yapayım ki sizler de şaşırmayın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen suyumu ayarlayıp o kürümüze geçiyoruz. Bakın az önceki dediğim su. Suyu da şöyle pet şişelerin içine bakın arkadaşlar. Şöyle şişelerin içine ağzı açık bir şekilde suyu, dinlenmiş su diyoruz ya. Dinlenmiş suyu bu şekilde durdurur iseniz o zaman ne oluyor? Suyun kloru gidiyor. Yani kloru uçtuğu zaman toprağın üzerinde, toprakta kireçlenme olmuyor arkadaşlar. Hani ağzı açık su dediğimiz bu sevgili arkadaşlar. Ağzı açık dinlenmiş suyu her zaman bir köşenizde bulundurun. Hazırca hem elinize gelir hem de suyun kalitesini biz otomatikman artırmış oluruz. Evet, biri yazmış abla arıtma suyunu verebilir miyim diye. Evet, bunu şuradan şöyle aşağı yukarı bakın arkadaşlar bir su bardağı gelecek şekilde, çünkü çok seviyor. Havalar çok aşırı şekilde sıcak olduğu zaman gün aşırı verin. Eğer hava şartlarınız biraz daha serin ise 2 gün ara ile suyunu kesinlikle verin. Çünkü küpeligillerden olduğu için gerçekten suyu çok seviyor. Bakın suyu verdikçe çiçekleri de böyle çok güzel bir şekilde karşımıza geliyor sevgili arkadaşlar. Evet, burası benim mutfağımın balkonu. Zaten her zaman ara ara da buradan videoları paylaşıyorum. Bakın bu çaylı suyu hangisine verebiliriz? Bütün çiçeklerimize verebiliriz. Bakın ben mesela yeni diktiğim burada ceylan gözü var. Canan ceylan gözü. Evet, şöyle arkadaşım yazmış. Ceylan gözü mü, sardunya mı, Canan mı diye. Canan ceylan gözü diyor diye geçiyor şöyle arkadaşım. Bunu da buradan sana yanıtlamış olayım. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Bilmiyorum Konya'da mısın değil misin? Konya'ya geleceğim diye yazmış torunlarla beraber. Hoş geldin memleketimize hemşerim. Evet arkadaşlar, buradan şöyle hafiften kaldırdığım zaman bu Tayland dikenler tacım. Gördüğünüz gibi formları çok güzel. Geçenlerde de hatta videomda budamıştım. Ucundan dikmiştim. Bakın arkadaşlar, budadıktan sonra gördüğünüz gibi hemen aşağıdaki dalları, performansları hemen ne kadar yaprakları belli oldu, gördünüz mü? Eğer sizlerin dikenler tacı eğer böyle boyuna gidiyorsa, boyunda böyle yapraklarında sararmalar varsa tepesinden kesin ki ondan sonra bu performansı yakalayabilin. Çünkü ne oluyor? O zaman kestiğimiz zaman köklerini canlandırmış, yani gençleştirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, kohlerayı çoğaltması nasıl olur? Toprağından bahsedelim ona geçmeden önce. Toprağı Böyle perlit karışımlı torf toprağa dikmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Torf toprağa dikmemizin sebebi torf zaten doğal bir köklendirici olarak geçiyor. Perlit de toprağımızı havalandırdığı için evet arkadaşlar çiçeklerimizin kökleri daha aktif halde çalışıyor. Daha hızlı bir şekilde kökü ne kadar kuvvetli olur ise çiçek verimi, yapraklarının kalitesi, bakın yapraklarının koyuluğu bu şekilde güzel olur. Evet, bu şekilde toprak seçmenizi sizlere tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Çoğalması az önce bahsettiğim gibi şuradan şöyle bir iki tane şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar şuradaki bir rizom mesela bunu söküp de diktiğim zaman evet isterseniz suda köklendirin, isterseniz köküyle geldiği zaman direkt toprağa koyun, hiç fark etmiyor. Hemen çoğalıyor. Bakın benim şurada bir tane geçen yıl diktiğim var. Bakın o da bu tarafta. Bunu da göstereyim. Ne kadar çoğalmış. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yılki çiçeği bu. Rizomdan kendi saksısını tamamen doldurup bu şekilde karşınıza gelecektir sevgili arkadaşlar. Yani bunu çoğaltmak için uğraşmayın. Zaten kendi kendine çoğalacaktır. Ama tek dileğim, yani sizden istediğim konumunu çok iyi ayarlayın. Az önce bahsettiğim gibi böyle iki camın arasına yahut da iki nereniz müsait ise oralarda konumlandırın. Evet, ondan sonra size böyle çiçeklerini seyretmek kalsın. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.